Evet arkadaşlar, Oyunhadi2 kanalından herkese selam. Bu videoda sizinle birlikte arkadaşımla 1 mi 2 mi 3 mü oynuyoruz. Hemen başlayalım. 1 mi 2 mi 3 mü? 1. Şunları elleyeceğim. 1 mi 2 mi 3 mü? 3. Şu an çok fena değil. 1 mi 2 mi 3 mü? 2. 1 mi 2 mi 3 mü? Biraz kötü ilerliyor. 1 mi 2 mi 3 mü savaşacağın eşya alacak bu. 2. 1 mi 2 mi 3 mü savaşacağım mob olacak bu. 1. 1. Ha. 1 mi 2 mi 3 mü bu adedi olacak. 1. En yükseğe seçti. Şimdi eşyalarını veriyorum. Bir saniye. Yanlış yere yazıyorum. Eşyaların bu. Bir saniye, yine yanlış yere yazıyorum. Demir. Bu. Diğerleri de kötü ama şunlar. Eşyan da bu. Savaşacağın şey de cadı olacak. Adedi de 10 tane. Şimdi bir saniye. Bana ışınlanabilirsin. Tamam. Evet, koyuyorum hazırsan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şu an eşyaları düştü, aldım. Ve kaybetti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.